Çekiyorum. Gel dövdüm. dövdüm. Neden mi dövdüm? Gene yaramazlık yaptınız o yüzden. Anne gel gel. Dövdüm. Evet, ben Yaramazlık yaptın. Sandalye de ayağa kalktın. Düşersin diye böyle ıh yaptım dövdüm. Öfendim. Küstün mü? Ayşe. Küstün mü? Bu ne? Küstün mü Ayşe? Adam, adam. Ben alırım, ben alırım. Küstün mü? Anne adam bu, anne. Ben alırım, dur. Anne ben alırım. <laughs> aldım. Küstün mü Ayşe? Al gel. Küstüm. Hani? Küstüm. mü Ayşe? Küstüm. Cevap mü? Küstüm. Cevap yaramazlık yaptığınız zaman. Küstüm. Ayşe. Küstüm. Yaramazlık yaptın. Bir daha denemeyeceğim, tamam. Huysuzluk yaptın. <laughs> Ağabey, Ayşe, <laughs> Ayşe, sen laf <de> ettin mi? Laf O zaman sarıl. Yaptım. Küsme. Affet. <Abi. gülüyor> Barıştık mı? <laughs> oh, olur olur öyle şeyler. <laughs> Barıştık mı Ayşe? Kafam. Kafan gitti mi? Aç bebeğim. Aç bakayım hadi. Aç sen aç hadi. <laughs> sen de yap ayşe. Ayşe yap. Aç. <laughs> <Gel, gel. Bebeğim. gülüyor> <laughs> Annesi e, neden dövdünüz? Neden dövdünüz? dövme yok aslında. Yemek yiyorduk. Sonra kardeşinin eline bir tane şöyle yavaşça dokundum. Ayşe savunmaya geçti. Direkt. Anne neden dövdün? Biz de hemen kameraya çekelim dedik eşimle. Sonra şevval de başladı. Bayağı beni pes ettiler. Sonra et, et, pes ettirdiler. Özür dilemek zorunda kaldım. Reklam teklifi gelirse de değerlendiririz. Gel Gel bakalım. Haydi kız, sen de bunu Hadi kız. koş, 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 koş. Ne göstereceğim ben sana? Bak, bak ne göstereceğim gel. Hadi, beraber. Hadi.